Tekrar merhabalar arkadaşlar. Diş hekimliğinde uzmanlık sınavı soru ve çözümleri günün soru çözümüyle yine birlikteyiz. Daha önce üçüncü soru olarak aşağıdaki arterlerden hangisi tonsilla palatina'nın beslenmesinde rol almaz isimli bir üçüncü soruyu sormuştuk. Ve bu 2016 sonbahar DUS'unda sorulmuş bir soruydu. Sizin çalışma alanınızda olma sebebiyle de önemli. Şıklarına bakalım. A. Arteria cervicalis ascendens, B. Arteria palatina ascendens, C. Arteria lingualis, D. Arteria pharyngea ascendens, E. Arteria palatina descendens. Şimdi bu soruyu belki hani arter sorusudur, sınav esnasında acaba hangisi hangisinin dalıydı çok hatırlayamazsanız bile izlemeniz gereken bazı yollar var. Şimdi dikkat ederseniz B, C, D, E şıklarında arteria palatina, palatina zaten damaktan bahsediyor. Lingualis, pharyngea ascendens, palatina descendens. Bakın hep böyle tonsilla palatina etrafındaki yapıları besleyen arterler. Sadece arteria cervicalis ascendens boyunda bulunan bir arter. Dolayısıyla hani buradan bir tahmin yürütebilirsiniz. Tabii sınav esnasındaki bilgi düzeyi, stres, soruyu cevaplamanıza belki hani bu tür şeylere dikkat edin. Anatomide bazen anatomik yapılar genellikle isimlendirme üzerinden gider. Yakın dokular ve oradaki yapıların Latincesinin Türkçe karşılığını biliyorsanız çok rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Buna benzer çok fazla soru örnekleriyle dolu. Biraz dikkatli olmakla bunlar çözülebilir. Sorunun cevabı arteria cervicalis ascendens, A şıkkı. Ama bir bakalım, biliyorsunuz böyle bırakmıyoruz. Peki tonsilla palatina'yı besleyen yapılar neler, yani arterler neler? Bunlara bir bakalım isterseniz. Bakın hemen burada güzel de bir görüntü. Şu tonsil, tonsilla palatina. Bakın şöyle diyeyim kabaca, arteria carotis externa'nın dalları tarafından beslenir. Bu terminal dalı olan arteria maxillaris'ten tutun da arteria lingualis'tir, arteria pharyngea ascendens'tir, arteria facialis'tir, arteria maxillaris'in dalları. Bakalım bunlar nelermiş? Şıklarda da var bunlar zaten. Yani A şıkkı dışındaki B, C, D, E şıklarında. Bakın hemen burada arteria lingualis'in ramus lingualis dorsalis, dorsal dalları tarafı şurada da görünüyor. Arteria lingualis'in dorsal dalları tarafında ve burada tonsilla verdiği dalları tarafında beslenmesi sağlanır. Alt tarafta arteria pharyngea ascendens'e bakalım. Arteria pharyngea ascendens'in burada da görüldüğü gibi tonsiller dalları, arteria pharyngea ascendens şurada da görülüyor. Tonsiller dalları.
Yine arteria facialis'in hem arteria tonsillaris ve arteria palatina ascendens adını verdiğimiz buradaki arteria facialis'in dalları tarafından arteria facialis'ten ki bunlar hep dediğim gibi arteria carotis externa'nın dalları verdiği tonsiller dalları. Sonrasında da arteria maxillaris'in arteria palatina descendens adını verdiğimiz dalı, işte bunu da biliyorsunuz arteria carotis externa, arteria maxillaris yüzün derin kısımlarını ve arteria temporalis superficialis işte kulağın ön tarafında yukarı doğru çıkarak yüzün dış kısımlarını besleyecekti. Derin kısımları ise arteria maxillaris besliyordu. Ama burada tonsiller dalı da var. Arteria palatina descendens dalı yine tonsillayı besliyor. Dolayısıyla şıklarda görülen arteria palatina ascendens, arteria lingualis'in dorsal dalları, arteria pharyngea ascendens, arteria palatina descendens. Bunlar burada saydık tek tek, hem burada gösterdik hem burada göstermiş olduk. Tonsilla palatina'yı beslemektedir. Peki A şıkkındaki arteria cervicalis ascendens ise beslememektedir. Tonsilla palatina'yı dal vermemektedir. Peki bu neden bu soru sorulmuş? Arkadaşlar dikkat ederseniz oldukça ciddi bir kanlanması var tonsilla palatina'nın. Yani tonsillektomi çok basit bir operasyon gibi görünse de buradaki oluşabilecek komplikasyonları düşünerek çok dikkatli davranılmasında fayda var. Yani lalettayn bu işlemler yapılmaması lazım. Yani burayı yapan cerrahisiyle uğraşan özellikle KBB alandaki hekim arkadaşlarım, cerrahlarım zaten buna dikkat ediyorlardır. Özellikle bu bölgenin dediğim gibi beslenmesini, varyasyonları tabii çok dikkatli davranılması gerekiyor. Komplikasyonların gelişmesini engellemek adına. Evet, böyle bir beslenme durumu söz konusu. Arteria cervicalis ascendens arkadaşlar sorumuzda yanlış cevap. Yani tonsilla palatina'nın beslenmesinde herhangi bir katkısı yok. Peki nedir arteria cervicalis ascendens nedir? Bunu da bir hatırlayalım. Hatırlarsanız ben bunu şöyle biraz yakınlaştırarak da göstermek istiyorum. Bakın arteria cervicalis ascendens. Arteria subclavia'nın truncus thyrocervicalis isimli dalının bir parçasıdır. Truncus kök demek, thyrocervicalis, tiroid ve servikal dalları verdiği için bu isim alınmaktadır. İsimle alınıyor. Dolayısıyla thyrocervicalis arteri tiroida inferioru veriyor, arteri cervicalis ascendens'i veriyor. Dolayısıyla bakın arteri cervicalis superficialis'i veriyor, arteri subscapularis'i veriyor. Dolayısıyla thyrocervicalis'in verdiği burada görünen dallarını göstermiş olduk. Dolayısıyla bunun tonsilla palatina'yla herhangi bir neyi yoktur arkadaşlar, bağlantısı yoktur. Buradan gelmişken bakın şurada arteri subclavia'dan çıkan arteri vertebralis'ler sağlı sollu Önemli bir arter. Bu da biliyorsunuz beynin beslenmesini sağlıyor. Yine şurada bakın arteria thoracica interna, arteria subclavia'nın dalları sağlı sollu. Bu da mammarian arter olarak da geçer. Arteria intercostalis biliyorsunuz göğüs ön duvarının arka yüzünde seyreden arterler ki bunlar bypass'ta kullanılabilen arterlerdir. Şurada nervus phrenicus'u temsilen konmuş arkadaşlar. Arteria skalen kasların, pardon, musculus scalenus anterior hemen ön tarafında hemen apertura thoracis superior'un geçerek giren, göğüs boşluğuna giren bir sinirdir. Nervus phrenicus, frenik sinir. Bunu da söylemiş, göstermiş olalım böylelikle. Dolayısıyla sorumuzda arteria cervicalis ascendens adını verdiğimiz arter arkadaşlar tonsilla palatina'nın beslenmesine herhangi bir katkısı yoktur. Dolayısıyla da sorumuzda yanlış olan, beslenmede katkı sağlamayan arter, arteria cervicalis ascendens'tir. Sorumuzu böylelikle cevaplamış olduk arkadaşlar. Sorumuz DUS'ta çıkmış, 2016 sonbahar DUS'unda çıkmış bir soruydu. Dikkat ederseniz hep DUS'tan seçiyorum ama bu şu demektir. Ya sadece DUS soruları çözmeyeceğiz. Maksat şimdi birazcık böyle alıştıktan sonra inşallah modifiye edilmiş bu soruların yani daha doğrusu DUS'ta hangi sorular sorulura doğru da bir evrilme olacak. Evet, bugünkü sorumuzda bu şekilde arkadaşlar sunmuş olduk cevabını. Yine başka bir soruda ve sonrasında da sorunun cevabında birlikte olmak temennisiyle Allah'a emanet olun. Kendinize iyi.